Hadi. Eve girene kadar bekliyorum seni.
Beklemene gerek yok.
Hadi.
İyi geceler.
Sana da.
Uygar.
Oğlunu öldürdüğüm adam. Ali. Adamın arabasına bomba koymamı söylediler. Ama o çocuğun arabaya bineceğini bilemedim. O küçücük çocuğun arabaya bineceğini bilemedim.
Hayır. Hayır, burada kalamam.
Sevda,
Senin ne işin var burada?
sana geldim. Af dilemeye geldim.
Çekil git.
Sevda, bak, benden başkasını sevemezsin. Beni böyle öldüremezsin.
Bir çekiç.
Sevda, nasıl biri olmamı istersen öyle olurum. Senin için her şeyden vazgeçerim. Bana bir şans ver. Bir kez olsun yüzüme bak. Bak da sevdireyim sana kendimi. Olmuyorsa da izin ver senin için öleyim.
Uygar bir git. Allah aşkına bir git.
Yine o herifin evine gidiyorsun değil mi? Sevda!
Uygar.
Hadi, hadi takip edelim. Yine Ali'nin evine gidiyor, yürü.
Yapma. Onun yanına gidecek olsa niye ayrılsın?
Tamam, hemen takip et. Git Ali'nin evinde bekle. Eğer oraya giderse haberim olsun, çabuk. Çabuk!
Tamam.